Mesela şu anda soranlar var. Hani bahsettiğin gibi biraz da hazır savaş ortamı varken savunma sanayi mi sektör olarak, sektörel olarak daha güçlenir ya da nasıl bakılmalı borsaya?
Evet ya şimdi savunma sanayi genelde beğeniyorum ama Türkiye'deki savunma sanayinin borsa bacağı çok şey değil, büyük değil. Yani ne bileyim şimdi Amerika'da savunma yatırım yaptığın zaman milyar dolarlık şirketler bir yatırıyorsun parayı adam ikiye üçe katlıyor çünkü o kadar çok füze, baksana yani Hamas'ın elindeki silahlara kadar o paralar, o silahlar nereden gitti bari yani. Amerikan yapımı şeyler kullanıyor iki tarafta. Yani bunu bir netleştirelim yani. Böyle vahim bir sahne var. Dolayısıyla Türkiye'de öyle savunma sanayine yatırdığın hepsi uçtu abi, savaşlar çıktı falan. Tam olarak öyle değil. Ya tabii ki savunma sanayi ister istemez şey yapacak ama Türkiye'de bazı savunma sanayi şirketleri Amerika ile çok korele işler yapıyor. Yani oradan büyüye, büyüyecekti. Şimdi biz Amerika ile bir gerilim yaşıyoruz. Dolayısıyla tam olarak savunma sanayinden bu paraların kazanılacağından çok emin değilim. Ona bir dur diyelim bir kenarda.
Hımm.
E, genelde sağlık sağlık sektörü e, defansiftir.
Anladım.
O da e, biraz darbe yerse oralara da bakarım. Yani o kadar fiyatlı ki borsada fiyatlar. Yani her şey o kadar iyimser fiyatlandı ki. Dolayısıyla ben hani genel anlamda borsaya geri çekilmelerde almaya bakarım hala. Ne bileyim mesela çimento sektörü, işte deprem bölgesine çimento veren şirketler depremde o bölgeye üretime devam edecek. Ama öyle bir girdaba gidiyoruz ki sistemik olarak bazen ya bu şirketin bilançosu çok iyi gelecekti ne oldu falan dersin. Yani e, sistemik sorunlar olduğu zaman yani bir ödemeler dengesi krizine doğru giderken, yuvarlanırken e, borsadaki e, en ucuz kağıt bile daha ucuza gidebilir. O açıdan hani birazcık ben aşırı temkinli olmaya başladım. Yani bir de şundan rahatsız oluyorum. Mesela borsa düzgün bir düzeltme yapmasına izin versen e sonra oradan kalkması. Ya bakıyorum o kadar e, uğraşıyorlar ki her gün mal vermeye devam etmeye, her gün alıcılığı açıyorlar. Oradan malı veriyorlar filan. Ya yazık, küçük yatırımcı daha çok zarar görür burada. Yani benim o düşündüğüm böyle yedi bin beş yüzlerden sekme ihtimali falan bayağı e, ihtimal düşürmeye başladılar o olasılığı. Dolayısıyla sektör seçsek bile e, belki de e, biraz daha temkinli bakacağız. Yani belki Bahar bir dahaki yayınına e, kağıt beğeneceğiz. Yani bu yayından değil de belki seninle iki hafta sonra bir yayın yapacağız. Orada daha beğeneceğiz. Belki borsa çok daha aşağıda olacak. Çünkü e, ben iyimserliğimi, yani hafif bir iyimserliğim vardı. E, onu gitgide kaybetmeye başladım. Çünkü e, para bulamıyoruz. Yani biz borcumuzu çevirecek parayı bulamıyoruz uluslararası piyasalardan. Ve bu savaş mevzu çok da.
Fransa'da en son Mehmet Şimşek mesela Fransa'da hani roadshow anlatıyor işte yatırımlar falan filan. Niye gelmiyor? Yani bizi sevmiyorlar mı? <chuckles>
Ay yazık. <laughs> <laughs> Niye gülüyorsunuz diyecekler şimdi, kızacaklar da. Ya gerçekten e, iş çok şey olunca artık komik olmaya başlıyor. E, dram, dram çok traje, trajedi olunca trajikomik bir hal alıyor yani.
E, işte, yani o yüzden. Trajikomik.
E, durumumuz o. Kimse anlamıyor ama hala e, çünkü e, burnumuzdan e, kıl aldırmıyoruz. Ama e, durum düşünülenden çok daha kötü. E, ve Türkiye, herkes hala zannediyor ki, bak tekrar söyleyeyim, herkes bir enflasyonla mücadele için faiz arttırıldığını zannediyor ya. Bak bunu not düş, bu yayında da dursun bu.
Hımm.
Türkiye enflasyonla mücadele ettiği için filan faiz arttırmıyor. Kimse aman dolara gitmesin diye para. <laughs> Orada faizi sert şekilde onun için de arttırmaya devam edecekler.
Hımm.
Yani döviz bulsalar zaten arttırmazlar parayı, faizi filan. Ama bulamıyorlar yani. Buldukları gün o arttırımın önünü keserler yani. Finanse edecekleri gün. Dolayısıyla e, şimdi niye vermiyorlar? Az önce aslında bu sorunu yanıtlamıştım. Ya adamlar Amerika'ya borç vermiyorlar <laughs> yani şu anda. Bize mi verecekler? Yani sorunun yanıtı bu aslında. Yani global ortam, bak tekrar söyleyeyim, Mehmet Bey'in de Mehmet Bey'in de Hafize Gaye Hanım'ın da yaptıklarını çok e, şey iyi niyetli ve pozitif bulmama rağmen global ortamın para bulmaya pek müsait olduğunu düşünmüyorum yani.
Olsa <unintelligible>
Bulamazlar da yani.
Niye para nereye o zaman para nereye gidiyor şu anda?
Para e, kaçıyor. Bir miktarı buharlaşıyor. Yani buharlaşıyor derken e, varlıklar üzerinde fiktif zaten bir para var. Yani mesela şimdi sen şirket bilançolarında eksi bakiye var ama saklıyorlar. Şimdi yani global şirketlerde, global e, merkez bankalarında. Ne demek istiyorum? Şimdi bak senin elinde Amerikan tahvili var. Bundan iki sene önce almışsın. sıfır yetmiş faizden. Bugün on yıllık tahvil. Bugün beşte ya şu anda. dört doksan dokuzda. Sen bunu bilançonda hala bugünkü fiyatıyla değerlemiyorsun. Sanki o sıfır yetmişten almışsın. Sanki hala sıfır yetmişmiş gibi bilançona yazıyorsun. Bir merkez bankası veya bir global şirketsen. Halbuki ben desem ki Bahar, o parayı bana lütfen acil sana borç vermiştim. O parayı bana geri ver desem. Tamam Devrim, bende Amerikan tahvili vardı zaten, sorun değil. Ben gidip onu bozdurup geliyorum sana desen. Gidip bozdurup gelsen bana ne kadar para verebilirsin biliyor musun? O yüz bin dolardan en fazla bugün verebileceğim para altmış bin dolar. Yani o kırk bin dolar bilançoda yazılı değil ama nakde dönmeye kalkarsan buharlaşmış durumda. Dolayısıyla böyle bir sorun var ve bu sorun hala göz ardı ediliyor. Dünyada da, Türkiye'de de, her yerde. Dolayısıyla burada çok majör, dev bir problem var. Bu iki bin sekiz krizinden çok daha büyük bir krizin hazırlık aşaması. Ve bu ne zaman algılanır, ne zaman fiyata yansırsa o gün zaten acayip şeyler göreceğiz. Ve ben o günün de çok uzak olmadığını düşünüyorum. Yani global piyasalarda onu gördüğün zaman zaten Türkiye sorunların en son noktası olacak. Yani Türkiye böyle şey bir noktada değil yani. Hani Amerika'dan patlayan, merkezde bile değil yani.
Merkezinde değil.
Ama kimse bulamazken en azından global krize fatura edilecek.
Hocam parayı doğalgaza gömek mi?
Hiçbir şeye tamamen parayı gömmesin. Ama e, doğalgaz bir miktar.
Ama bir dakika, bunu şeyle anlatman lazım. Bizim BOTAŞ'la olan durumumuzu, enerji borçlarımızı, yani o çerçevede anlatman lazım bunu.
Of. Ya şimdi tabii o ama müşte-, şey herhalde izleyicimiz bu trade edilen Amerikan doğalgazını kastediyor. Yani BOTAŞ'ı falan kastetmiyor ama o apayrı bir hikaye. Biliyorsun şu anda e, hala resmi anlamadım bir yirmi yedi milyar dolar falan bizim bir, bir borcumuz var Ruslara yani bir doğalgazdan. E, oradan o sıkıştırıyor. BOTAŞ'a biliyorsun bayağı bir ödeme yapıldı. E, son bütçe açıkları oradan çıktı biraz. Dolayısıyla o paralar Rusya mı istiyor? Ya burada şeffaflık yok.
Evet.
Şeffaflığı istesek de bulamıyoruz. Dolayısıyla o şeffaflık gelmeyeceği için kolay kolay ben bu sorunun tam yanıtını, o senin sorunun yanıtını bilmiyorum.
Diğerinin?
Ama diğerinin yanıtı doğalgaz üç dolarlara kadar geri çekildi. Global, yani Amerika'nın doğusunda, doğu yakasındaki trade edilen doğalgaz enstrümanı Henry Hub dediğimiz fiyat doğalgaz, natural gas diye trade edilen enstrüman ve bunun türevleri veya yani kontratları ya da bunun üzerine yazılmış E T F'ler bence şu fiyatlar üç dolarlara yaklaştığında ucuz. Ben global sorunun, özellikle bak bu Doğu Akdeniz'deki sorunlar arttıkça bütün mesele orada İsrail'in çıkaracak olduğu doğalgaz. O şimdi o nasıl çıkacak, ne kadar rahat çıkaracaklar. Oradan Rusya ne kadar rahat bırakacak, Çin ne kadar burada e, o işten pay isteyecek, istemeyecek, kavga nereye varacak? E, bu tip tartışmaların çoğaldığı dönemlerde e, ben doğalgazın e, çok ucuz kalmasını rasyonel bulmuyorum. Onun için ben bence üç, yani iki dolarlara geldiği zaman da konuşmuştuk. Hep ucuz ucuz diyordum. Şimdi üç, üç buçuklara falan gittik. üç dolarlara falan gevşedik. Bu bölge bence fena değil. E, orta vadeli bir miktar portföy sepetinde bulundurulabilecek bir ürün. Ama bu ortamda hiçbir şeye, likit olmayan hiçbir şeye full girmeyin. Ee, yani önemli olan paranızın önemli bir kısmı likit enstrümanlarda kalsın. Hemen paraya dönebilecek enstrümanlarda. Ama işte
Altın peki? Altını burada nasıl değerlendiriyorsun?
altını seviyoruz. Tek sorunumuz burada gümüşün e, hala altına ayak uydurmaması.
Hımm.
E, gümüşsüz hareketler altında güven vermiyor. Yani altın buradan devam ederse e, gümüş katılmadığı sürece bir rahatsızlığım olur. E, o açıdan gümüşün hareketini, altın gümüş rasyosunu ben hala şu anda böyle bakıyorum. Gümüş yürümemiş. Dolayısıyla altın gümüş rasyosu aşağı e, gelmemiştir, yukarı gitmiştir. O da beni rahatsız eder. Gümüş katılmadığı sürece altın hareketini biraz şüpheyle bakıyorum. Ama bir noktada katılacağını düşünüyorum. Belki de e, altın iki bin yetmiş beş tarihi zirveyi koparacak, sonra girecek. Ama sonuç itibariyle buralardan hem altına hem gümüşe yatırırım, hiç de korkmam e, bir miktar. Kaldıraçlı trade etmek için ama hala, yani ekranda trade etmek için hala altın gümüş rasyosunun seksen dört yetmiş altında kapanışlar, birkaç tane kapanış yapmasını beklerim.